E tamam, sen karıştır.
Ben karıştırayım.
Şuraya kadar gidelim.
Tamam.
E biz bu kuyuyu e, on sene öncesi sulamak amacıyla kazdık tabii. E, kazınca yağ çıktı tabii içinden. Ama biz bunu e, kuyumuz olmadığı için, suyumuz az olduğu için tabii üç beş sene kullandık. Yağlı yağlı kullandık. Ondan sonra başka yerlere kazdık kuyuları. Oralarda su bol olunca kadar biz bunu kullanmayalım dedik. Her tarafımızı batırdı, pislendirdi falan. Bunu kullanmadık. E, yukarıdaki kazdığım sular da azalmaya başladı bu sefer. E, hadi dedik bir pompa koyalım buna. Biraz yağ geçti mi acaba dedik. Geçer mi acaba dedik. E, tekrar pompa kurduk işte. E, biraz daha sulamaya yardımcı olsun diye falan. E, pompayı koyunca bir açtık. Yağ aynı duruyor gene. Ne yapalım ne yapalım. Gene de e, kullanacağız ama. Havuza basacağız. Havuzdan damlaya vereceğiz. Mahsule pek zararı yok yani. iki yüz kırk dört metre, iki yüz sekiz metre pompa koyduk. E, su olarak iyi ama e, yağ olmasa bizim için, biz yağ çıkınca rahatsız olduk aslında. Biz su bekliyoruz yani. Su istiyoruz. Biz petrol iste- <laughs> istemiyorduk o anda yani.
Tamam.